Dünyada maymun çiçeği virüsü vaka sayısı 400'ü geçti. Virüs Latin Amerika'da görüldü. Arjantin ilk vakayı açıkladı. Arjantin Sağlık Bakanlığı vakanın tespit edildiği kişinin sağlık durumunun iyi olduğunu açıkladı. Bir şüpheli vakanın daha bulunduğunu duyuran bakanlık, bu kişinin İspanya vatandaşı olduğunu ve kısa süre önce Arjantin'e giriş yaptığını aktardı. Virüsün en çok görüldüğü yer Avrupa. İngiltere ve İspanya'da vaka sayıları yüzü geçti. Finlandiya'da ilk vakayı açıkladı. Dünya Sağlık Örgütü virüse karşı toplu aşılama ve sürü bağışıklığına gerek olmadığı görüşünde. İngiltere Sağlık Güvenliği Ajansı da maymun çiçeği hastalarının evcil hayvanlarıyla 21 gün boyunca yakınlık kurmamasını tavsiye etti. Özellikle hamster ve diğer kemirgenlerin virüse karşı hassas olabileceği vurgulanırken, uzmanlar hayvanlar arasında bulaşın artmasıyla virüsün tekrar insanlara bulaşma ihtimalinin yüksek olabileceğini belirtiyor.